Bugün maalesef size çok da iyi olmayan bir haberle geldim arkadaşlar. Danimarka'da artık Türk ehliyetini Danimarka ehliyetine çevirmede bazı kurallar değişti arkadaşlar. Öncesinde belirtmek istiyorum ki sadece tek bir kural değişti. Geri kalan tüm serüven hala aynı arkadaşlar. Peki nasıl değiştireceğim ehliyetimi diyorsanız da şurada daha önceden yaptığım bir videonun kartını bırakıyorum arkadaşlar. Ya da burada çıkacak bilmiyorum. Oradan bakabilirsiniz dostlar. E, tüm serüven aynı. Sadece bir kural ama en önemli olan kural değişti. Danimarka'da artık ehliyet sınavlarında hem teorik hem pratik ehliyet sınavlarında maalesef Türkçe tercüman desteği kalktı arkadaşlar. Peki neden kaldırdılar bu tercüman desteğini arkadaşlar? Daha önceki sınavlarda birden fazla şikayet alınmış, rapor edilmiş, e, kopya verme gibi durumlarla karşılaşmış arkadaşlar. Yani tercüman desteğinin kalkmasının temel sebebi maalesef ki bu. Bu sadece Türkçe için değil arkadaşlar. Diğer tüm dillerde de tercüman desteği kalktı. Yani şu anda sadece İngilizce, Danca, Almanca ve diğer Nordik dillerde sınava girebiliyorsunuz arkadaşlar. Diğer dillerde maalesef ki yasak. Bunun ilk yankısı da arkadaşlar bakın şöyle bir haberle çıktı. Daha birkaç gün önce haber oldu. Ee, Vietnamlı bir genç ehliyet sürecine yaklaşık yirmi beş bin kron para harcıyor. Ve sonrasında maalesef ki bir Ocak'tan önce sınava yetişemediği için de artık yeni kanunla sınava girmek zorunda. Hakkını arıyor ama birkaç da dilekçe yazılmış ama sonuç ne olur bilemem. Aslında bu kural bir Ocak iki bin yirmi beş itibariyle geçerli oldu arkadaşlar. Bugün ise on bir Ocak. Ben bir bekledim biraz çünkü hem Danimarka'da yaşayan binlerce Türk var hem her gün yeni gelen insanlar var. Ee, bir alternatif üretmeleri gerektiğini düşündüm ama maalesef ki öyle bir durum olmadı. Ee, bu süreçte iki üç farklı ehliyet kursuyla da görüştüm arkadaşlar. Hem Danimarkalı hem Türk ehliyet kurslarıyla görüştüm. Ortak cevap maalesef ki aynı. Artık sadece Danca, İngilizce ve diğer Nordik dillerle sınava girebiliyorsunuz arkadaşlar. Peki nasıl alacağız ehliyeti diyorsanız arkadaşlar, yani maalesef ki biraz zor olsa da işte belli başlı çalışabileceğiniz siteler var. Bir önceki videomda belirtmiştim. Bu videonun da hem açıklamasını hem de yorumlar kısmına yazarım o siteleri arkadaşlar. Mecburen o sitelerden kuralları, soruları Danca ya da İngilizce hangisini tercih ederseniz o şekilde ezberleyip girmeniz bence en mantıklısı. Ve İngilizce sanki birazcık daha kolay olur gibime geliyor. Çünkü biraz daha yatkınız Danca'dan ziyade.
Maalesef ki bu karardan biz de etkilendik. Ben ehliyetimi aldım ama eşim Nilgün ehliyetini daha alamadı. Hala çünkü cevabı gelmedi. İki aydan fazla oldu. Ee, muhtemelen o da tüm soruları ezberleyerek İngilizce girecek sınava. Bakalım sonuç ne olacak arkadaşlar. Kötü bir haber olsa da siz videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ve değilseniz de kanalımıza mutlaka abone olun. Danimarka ile ilgili bilmek istediklerinizi, merak ettiklerinizi hepsini yorumlar kısmında belirterek sorabilirsiniz arkadaşlar. Biz de hepsini cevaplayacağız.